Arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağım arkadaşlar. Şimdi biz bir olana girelim arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, tamam, oyunumuz da başlasın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın sakın. Tamam. Tamam, açıldı. Bir şey alalım mı? Birazcık sesini kısalım. Bence almayalım. Gidelim. Onu basmazsam olmazdır. İlk arkadaşlar şuralara falan bakalım. Bak bak bak. Aşağıdan parayı almadım. Şunu kapatayım. Ha, aldım az önce. Tamam. Oh, güzel. Karanlık. He, karanlık değilmiş. Her zaman böyle oluyor da o yüzden söyledim. Ay. Tamam. 30 para biriktiririz arkadaşlar. Şimdilik. Tamam. Üçüncü kapıya geçtiz de. Ne oluyor? Böyle bir yer gördünüz mü ya? İlk defadır üçüncü kapıda böyle bir şey oldu. Bismillah. Tamam. Tamam. Şöyle şuradan da paraları alalım. Her zaman açmamız lazım ki paramız yükselsin. Paramız yükseldiğinde de bir şey alabilelim. O yüzden. Tamam. Geçelim. 7. kapı da bu ne ya? He, burası. Tamam, anladım. Şimdi anahtar mı bulacağız? Ay. Tamam da biz anahtar mı bulacağız? Hiç kapılara bakmadım. Anahtarlılar mı? Anahtarlı değil mi? Ya. Of. Orası lazım ya bana. Of. Tamam, anahtarlıymış. O zaman anahtarı bulalım. Çabuk bir şekilde. Böyle her yere bakalım. Yani kaçırmayalım.
Bulamayınca da arkadaşlar ışıklar bize gösteriyor nerede anahtarı varsa. Yani kaybetmemizi sağlamıyor. Bir dakika, orada da şey var. Tamam. Diğer taraf. Açılmıyor. He tamam, nerede olduğunu bak, ışık. Şu odada. Aa, buradaymış. Ben nasıl görmedim? Tamam, anahtarın üzerinde kaç yazıyor? 8. Kapı 8. Tamam, burası. Şuraya da bir gidelim. Tamam, anahtarı alalım. Gidelim diğer kapının anahtarını açalım. Ne oluyor ya? Tamam. Aa, alalım. Tamam. Bir sürü para alacağız arkadaşlar. Oo. Tabii kaybetmezsek. Hiç pıs yapınca duyacağımı sanmıyorum. 8. kattayım. 300 para biriktirdim. Yani 245. 300'ün yakını. Şimdi burayı da bitirsem 300 olacak. Bak 300 oldu. 345 oldu. Ay çık buradan. Tamam. Ya bir de anahtarlı ya. Anahtar bulmamız lazım. Bir de orası kötü olmuş. Evet, buradan çıkır anahtar. Ya çıkmayacak. Of, çıkmadı çıkmadı. Nerede o zaman anahtar? Bak burasında ışık var sanırım. Evet, bura. <clears throat> Buralardan birinde. Tamam, aldım ama bunlara da bakmam lazım. Paralarım olsun diye. Ay. Tamam. Bu odalara da bakalım.
Çok hoşuma gidiyor ya. Paralar alalım. Çok güzel. Şimdi hangi odayı açmadım? Tamam, bu oda. Tamam. Şurada para kalmış. Ondan alalım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar anahtar yerinde kapımızı açalım. Gidip çabuk kapıyı açmamız lazım. 585 oldu ya paramız. Hala 10. kapıdayız. Tamam, şimdi 635. Ya göremiyorum ya. Tamam. Bence arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız tek oynayın. Tek oynadıkta paralar kazanabiliyorsunuz. Yani 1 lira falan. Oh! Görmedim ya. Işıklar titredi mi? Ben görmedim. Ama onun bağırtısını gördüm. O yüzden geldim. Bir dakika, burada da para var. Tamam, bu kapı ya bu kapılarda ablam ya. <clears throat> O ne iyi oldu? <clears throat> Şansıma düştü. 665 para kazandı ve 16. kapıdayız. Ne oldu? Ya bir şey göremiyorum. Onun ışık vermesini mi bekleyeyim? Oraya ışık verdi. Bakın oraya. Belki şuraya da verir. Ne bilmiyorum ya, nereye gidiyorum. Ya çok saçma ya. Gerçekten de ya. Bir şey bile çıkmadı. Ha tamam. Işık verdi. Teşekkür ederim. Buraya da ışık verin. Işık verin.
Arkadaşlar. Gerçekten de ben şok oldum ya. Bu ne ya? Niye böyle zor? Hah. Aa. Bu ne anlamı veriyor? Bu ne anlamı veriyor ya? Ne bu? Arkadaşlar birkaç kere pıs yapmış, benim haberim olmadı. Evet. Işık mıydı o? Ya öleceğim ya. Lan kapı yok. Kaçıncı kapı? 19'da kapı yok. Yemin ederim kapı yok. Tamam. Ya çok korkuyorum. Öleceğim biliyorum ya. Aşağıdan canıma bakın, çok az kaldı. Aha. Oh güzel. Tamam biraz. Oh, tamam. Ya yine karanlık. Ya yapma. Tamam, kapıyı gördüm sanırım. Tamam. Ben niye saklandım, korktum ya. Tamam. Bir de şunlar az. Çekmeceler az. Çok az, çok. Bir iki tane. Buna gideyim, buna gideyim. Ya buna gidiyorum. Oh, doğru çıktı. Tamam, cam buldum.
Ya küçük bir can bulmuştum ya. Tamam, bir de can buldum. Bir de örümcek gelsin de laf olsun. Tamam, kaçıncı kapıdayım? 27. kapıdayım. Göz çıkmadı. Hayır, kaçma turu değil. Kaçma turu değil. Çünkü hala karşımıza göz çıkmadı ve hala 30. kapıya gitmedi. Nasıl olsun? Tamam. 29. kapıya geldi sanacağım. Ya bir şey diyeceğim. İki kapı mı? İki kapı ise öldüm demektir. Bunun cevabı. Oh, bir kapı ne iyi. Çok iyi oldu bir kapı olması. <clears throat> Çekmeceleri çabuk açalım. Tamam, can ya ne kadar can çıktı. Tamam. Bir sürü can çıkıyor. Bu kötü bir şey değil. Gerçekten de çok iyi. Ve 915 oldu param. İnşallah ölmerim. Ya yok ya. Of. Tamam, ışık verdi. Ne güzel. Tamam. Sakince kaçıncı kapı? 31. kapıdan geçelim. Tamam. 960, 970, hadi 980. Tam anahtarı buldu.
Döşəyi heç bilmədi, döşək var yoxsa yox.
Ya 980, hadi bin. Işık mıydı o? Ha, göz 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 var, gözdür.
Uşağı yığıram bir tapda O
Göz göz.
Hırka,
Göz alan yerde arkadaşlar. Bırak gelmez. Tamam, koşuyorum. Bunu açayım da sonra. Tamam, koşuyoruz arkadaşlar. Ya o çekmeceleri açamayacağım mı? Ya of. Ah. Ya gözlere bak ya krakta. Ne kadarlar.
Öyle altı basıyor.
Ya kaybettim. Ay. Yemin ederim. Al ya işte, al al. Hiç şunu bin yapamadım. Ah. Çok uzun yaptım ya ben yolumu. Of. Of. Gece kapıyı ne solda ne de sağda göremiyorsun. Tamam, anladım. 249 oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Şöyle bir bu arada. Hoşçakalın.